Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Serimizin son videosunda da sevgili balık etkili arkadaşlarla bir aradayız. Kıymetli balıklar, değerli, hassas kalpli, ince ruhlu, naif balık etkili arkadaşlar için hem fincan içerisindeki detaylar hem de tarot kartlarıyla detaylı, kapsamlı bir 15-20 günlük yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece ama sadece odaklanmanız olacak. Sevgili yükselen ay burcu ya da kendi burcu balık olan, kısacası balık etkili arkadaşlar. Bakalım nasıl etkiler alacağız? Fincan zor kalkıyor. Bakalım neler göreceğiz. Hemen şöyle geldiğimizde bir kuru kafa benzeri sembolle başlıyoruz. Tabii ki şunu da belirteyim. Hani beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese ekstra niyet ediyorum. Totemlemek isteyenler oluyor. Onun için de beğendikten sonra aşağı yorum kısmından hype tuşuna basabilirsiniz. Soranlara cevap olsun deyip devam edersek. Burada aslında kuru kafa tarzı bir sembolle birlikte sevgili balık etkili arkadaşlarım güncel enerjiler ya da yakın geçmişte kurban olarak seçilmiş olduklarını görüyorum. Bir takım insanlar, bir takım durumların gerçekten mağduru olmuşsunuz ve bu konuda da ya da olmak üzeresiniz. Tabii ki kolektif bir açılım. Hani net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada kıymetli balık etkili arkadaşlar maalesef gerçekten böyle sizleri bir basamak olarak kullanıp, bu tabii ki maddi olur, manevi olur, hiç fark etmez. Kendi hayatına dönen, kendi hayatına devam edebileceğini düşünen insanlar olduğunu görüyorum. Burada alt kısımda baktığımızda tabii ki bu eski partneriniz olur, günceldeki partneriniz, aklımdaki kişi, iş ortamından kişiler hiç fark etmez. Aileniz, arkadaşınız, yakın çevreniz bile olabilir. Ama baktığımda sizin aklınızdan, paranızdan, malınızdan, mülkünüzden, bir şeylerinden, hiçbir şeyden faydalanmasa enerjinizden faydalanmakta ya da faydalanmış konumda olan insanlar görüyorum veya tek bir insan görüyorum. Ama hemen alt kısımda yer alan böyle bir sancak benzeri ucunda bayrak bulunan bir sembol aslında sizlerin bu insanların ya farkına varmış olduğunuzu ya da varmak üzere olduğunuzu görüyorum. Burada şöyle kolektifin küçük bir kısmı içinde şöyle bir şey var. Sizin yakın çevrenizde bulunan bir insan maalesef bir sürecin kurbanı ve sizler bu konuda belki tecrübelisiniz, belki farkındasınız. Bir şekilde onu uyarıyorsunuz, uyaracaksınız. Bak bu insan seni şöyle kullanıyor, seni şöyle suistimal ediyor, sana şöyle şöyle yapıyor şeklinde ona da direktif vereceksiniz. Kolektifin bir kısmında da yakın çevresinde böyle bir insan olduğunu belirtmek istiyorum. Ama kolektifin çoğunluğunda sizlerden faydalanılıyor. Ufak bir kısımda da özetleyecek olursak mesela eşinizden, dostunuzdan farklı insanlar faydalanıyor ve sizler de onları uyarıyorsunuz. Burada aslında baktığımızda bir de Hemen yine orta kısımda ibrik benzeri eski bir sembol sizin ya da bu uyardığınız kişinin çok yakın vadeler, hani birazdan tarih de vereceğim, gözünün açılacak olduğunu gösteriyor. Yani bir anda sanki bir aydınlanma yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız ve bu aydınlanma sonrasında da aslında baktığımda en büyük ceza, ben ondan intikam almayacağım, onlardan intikam almayacağım veya almayacağız diyeceksiniz. Kendinizi soyutlayacaksınız. İşten ayrılma olabilir, o insanla yollarınızı ayırma olabilir, bir daha görüşmeme, iletişim kurmama tarzı bir takım frekanslar olabilir. Hiç fark etmez. Sevgili kıymetli balık etkili arkadaşlar ve çevresi, artık kendinizi geri çekiyorsunuz ve bu insanlar aslında bir anda ki fincanın çoğunluğunu bu kapladığına göre hayatınızda gerçekten önemli bir negatif enerji alanı yaratan insan veya insanlardan bahsediyoruz. Bir anda bu kez onlar düşüş dönemine geçecek. Çok fazla bu düşüşlerini, negatif enerji alanlarını dışarıya belli etmek istemeyen tipte insanlardan bahsediyoruz. Ama hani her ne kadar belli etmek istemeseler de balıkların da ben sezgilerine çok güvenirim. Sizler bunu fark edeceksiniz. O yüzden bana kalırsa sizlerin aslında iyileşeceği, toparlanacağı ve sizden faydalanan ya da çevrenizdeki bir kişiden faydalanan etkilerle ilgili hamle yapmadan kendinizi sadece geri çekerek bolluk berekete geçeceğiniz bir döngü kapıyı çalacak diyebilirim. Burada baktığımda balık etkili arkadaşlar için bir değişim dönemi aslında salyangoz tarzı bir sembolle birlikte başlıyor. Ağır ağır ilerleyen bir süreçte olabilirsiniz. Çok yavaş akan bir süreçte olabilirsiniz ama asıl hareketlilikler sevgili balık etkili arkadaşlar için birazcık daha önümüzdeki haftalarda gündeme gelecek. Ve hani bu ne tarz, ne şekilde olacak derseniz sessiz kalınan, pasif kalınan, burada sizin pasifliğinizin bitmesinden de bahsedebiliriz. Sineye çekmenizin bitmesinden de bahsedebiliriz. Ama yakın gelecekte bir anda yükselen bir enerji, bir anda hayatınıza hareket gelmesi, renk gelmesi ve hız gelmesi muhtemel olacaktır. Özellikle dediğim gibi ağır akan süreçler, ben bir araba alacağım, yıllardır bekliyorum. Ben bir iş değiştireceğim, aylardır bekliyorum. Bu tarz süreçlerle ilgili ya da devletten bir şey alacağım, işte bir belgedir vesairedir, hukuki bir süreç var hukuk ile alakalı. Bunlarla ilgili süreçlerinizde hızlanmalar yine bu döngüde söz konusu olacak diyebiliriz. Burada baktığımda sıra dağlar tarzı dağ sembolleri görüyorum. Sevgili balık etkili arkadaşlar, bu aralar asla yapmamanız gereken tek şey kendi içinize kapanmak. Balıklar evet buna müsaittir ama baktığımda bu aralar aslında sizin daha çok kendinize dik duruşla birlikte sahip çıkmanız gerekiyor. Çünkü sizin artık vermeniz gereken o sınavları verdiğiniz dönemler sona ermiş. O sıkıntılı döngüler sona ermiş ve burada kimileriniz psikolojik destek, kimileriniz bizler gibi spiritüel danışmanlık veren kişiler tarafından spiritüel destekle, kimileriniz sevdiği insanların desteğiyle artık sancılı dönemleri geride bırakacaksınız ve artık hani ekstra çaba, ekstra emek, kendinden, hayatından ödün vermek ve taviz vermek gibi Bir takım temalardan ve enerji alanlarından tam anlamıyla %100 bir şekilde uzaklaşacak olduğunuzu görüyorum. Kıymetli değerli balık etkili arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman yine bence önemli bir sembol de maske tarzı bir sembol var. Sevgili balık etkili arkadaşlar, burada maalesef çevrenizde de balıklar bunu sezer. Hanenizde, yani yakın çevreniz, aileniz, arkadaşınız hiç fark etmez. Çok üzgün olan birisi var. Bulunduğu şartlardan çok üzgün, içimi kime açsam diyor. Bu kişinin de size açılacağını ya da açılmasa bile sizler onun hayatında bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmeniz neticesinde ona destek olacağınızı, ona yardımcı olacağınızı görüyorum. Ki burada baktığım zaman kıymetli balık etkili arkadaşlar, fincan içerisinde böyle posta pulu tarzı bir takım semboller de şunu gösterir. Bu dönem iyileşirken çevrenize de bir şifacı görevi göreceksiniz. Fiziksel rahatsızlıkları olanlara geçmiş olsun diyelim ama kolektifin çoğunluğunda ruhsal, hani böyle bedenselden çok içsel anlamda bir sıkıntı, ruhsal anlamda bir dengesizlik, moral motivasyon eksikliği yaşayan sevgili balık etkili arkadaşları görüyorum. Ama bu aralar sizler şifacısınız. Kendinizi, önce kendinizi, sonra da çevreyi şifalandırıyorsunuz. Bunun haricinde balık etkili arkadaşlar bir pasta görüyorum ve buradan büyük bir pay, büyük bir dilim alma durumu var. Haksızlığa uğradığınız konularda zaten hakkınızı alacaksınız. Bunu söyledik ama bunun haricinde bu aralar balık etkili arkadaşlar sizde toplu para elinize geçme durumu veya farklı kaynaklardan gelen paralarla birlikte hane ekonomisini büyütme, hane ekonomisini genişletme, geliştirme ihtimali de söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Yani bir zenginlik döneminiz de var. Çok çok mutlu oldum. Son olarak fincanın alt kısmında mancınık benzeri böyle ya da yay tarzı çok gergin duran bir sembol görüyorum. Sapan da denilebilir. Bu sembol ile birlikte de baktığım zaman kıymetli balık etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu aralar sizlere en iyi gelecek şeylerden birisi de düzen değişikliği olacak. O yüzden farklı rutinlerde edinmeye gayret gösterebilirsiniz. Bir de ruhsal enerjiniz, aman dikkat edin, vücudunuza yansımasın. Rahatsızlıklar, sıkıntılar, en kötüsü bir baş ağrısına karşı bile dikkat, temkinli olmanızda fayda var demek istiyorum. Ve hemen hane içerisine, tabağa doğru ilerlemek istiyorum. Tabağımıza baktığım zaman fincan çok çok güzel bir şekilde oturmuş, fal çok güzel yerleşmiş. Şimdi tabağın orta kısmında özellikle ayna tarzı bir sembol görüyorum. Bu sembol sevgili balık etkili arkadaşların hane içerisinde de bu aralar ölçüsüz tepkiler verebilecek olduğunu gösteriyor. Kırgınlıklarınızla, kızgınlıklarınızla ya da belki iyi niyetinizle bile olsa çevrenizdeki insanlara karşı bu dönemde kırıcı olmamaya ekstra özen gösterin. Bilhassa sevdikleriniz, hane çevresindeki kişiler, bunlara karşı dikkatli olun demek istiyorum. Burada balık etkili arkadaşlar için aktarmak istediğim en mühim detay, aslında burada baktığımda hane için şöyle bir detay görüyorum.
Balık etkili arkadaşların hanesinde çok net aile kurma, aile ile alakalı temalar var. Yani ailenizin huzuru artabilir, aile bir araya gelebilir, aileyi bir araya getirecek bir çocuk mevzusudur, bebek haberidir, evliliktir. Bu tarz hani ailenin toplanmasına, sıkıntıların bitmesine sebebiyet verecek durumlarda olabilir. Burada baktığımda haneniz içerisinde yakın arkadaş çevreniz veya kendi iç dünyanızda uzak durmanız gereken bir kişi görüyorum. Adında ya da soyadında H harfi, Hatay'ın H'si ya da Lüleburgaz'ın L'si, H ya da L harfi bulunan bana bir kadın gibi geldi ama daha böyle feminen bir eril enerji profili de olabilir. Bu tarz bir kişi hane huzurunuzu kaçırma ihtimali olan bir insan diye de düşünüyorum. Hani bunu da vurgulamakta fayda var diyelim ve hemen tarot kartlarıyla tarihler almak istiyorum. Bakalım sevgili balık etkili arkadaşlar. İlk olarak hatta şunu sordum. Canınızı yakan bu kişilerle alakalı ne olacak? Şimdi elinize bir intikam fırsatı geçecek. Bunu netlikle söyleyeyim. Ama kolektifin çoğunluk enerjilerine baktığım zaman daha ziyade bir intikam tercihiniz olmayacak. Yani daha ziyade diyeceksiniz ki mesela ya ben onu Allah'a havale ediyorum. Ben çok umursamıyorum, önemsemiyorum. Ve aslında baktığımızda sizler için sevgili kıymetli balık etkili arkadaşlar, hani fırsatlar ile ilgili, dönüm noktaları ile ilgili çok güzel, son derece yoğun etkiler ve enerjiler aldığınız bir döngüyle ilgili, dönemle ilgili de güzel dönüşler, sağlıklı, sağlam bir takım frekanslar da yakalama ihtimali söz konusu olabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu aralar kendime odaklanıyorum, kendimi geliştiriyorum diyorsunuz. Bakalım başka neler kartlar içerisinde öğrenmemiz gerekiyor. Aziz kartı, para beşlisi kartı, hemen bir kart daha alacağım sevgili balık etkili arkadaşlar. Kupa altılısı kartı. Yani bu dönem aslında geçmişte yaşadığınız sıkıntıları, problemleri, tecrübelerinizi doğru bir şekilde yönetip kullanmayı başarırsanız sevgili balık etkili arkadaşlar, sizler için tıpkı fincanda görmüştük ya, hatırlarsınız. Fincanda olduğu gibi enerjisel anlamda bir takım toparlanmalar gündeme gelecek. Yani yaralarınızı sarmayı başarırsanız hanenizde de sizde de huzur gerçekten çok büyük olacak. Ve hani o sizden faydalanma etkisi var ya, sizden o hani bir şekilde en kötü enerjisel anlamda bu etkiyi bulamayan insanların çöküşü olacak. Ama sizler artık o ipleri kopardığınız için sevgili balık etkili arkadaşlar, sizde de bir artış, bir yükselme, bir mutluluk döngüsü tamamlama imkanı söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum.
Burada son olarak şunu söyleyeceğim. Bu aralar balık etkili arkadaşlar yaşlı, engelli ya da zor durumda olan, mağdur olan, hasta olabilir. Bu tarz bir insana çok büyük bir iyiliğiniz dokunacak. Bunu da yine aslında belirtmek istiyorum. Çünkü sizin kadersel sürecinize çok büyük fayda sağlayacak. Yani yaşadığınız problemler sizi büyütüyor, deneyim kazandırıyor, geliştiriyor. Bu yüzden baktığımızda hiçbir kaygınız olmasın. İlahi güç karşısında ve evren karşısında yeriniz çok sağlam. Bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha net tarihle bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada tarih olarak baktığımda 6 Ekim 2025 tarihine kadar tüm bu döngüyü yaşama ve içselleştirme şansına da nail olabilirsiniz diye düşünüyorum. Kıymetli değerli balık etkili arkadaşlar diyelim. Hemen ben burada konuşma kartlarından almak istiyorum. Sevgili balık etkili arkadaşlar için bu kartlar size aklınızdaki kişilerden, evrenden size, sizden aklınızdaki kişilere net cümleler ileten kartlardır, bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle iki tane alacağım. Şu birinci kartımız olsun. Şu da ikinci kartımız olsun. Bu arada her ikisine de niyet edebilirsiniz. Hani soranlar oluyor. Ya da dersiniz ki ben sadece hani bir tane seçmek istiyorum. Hiç fark etmez. Tamamen sizlere kalmış. Ama baktığımda lütfen yorumlarda yazın. Biri seçiyorum, ikisini de seçiyorum. Bu totemlemeyi sağlar. Veya ikiyi seçiyorum, bu enerjileri artırmayı sağlar. Şöyle kartlarla kısaca sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında kartların mesajlarını alalım istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili balık etkili arkadaşlar, affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Tabii ki düşen insanlar, sizi bulamayan, sizlerin değerini anlayan insanlar geri dönüşler ve af dileme döngüleri içerisinde kendilerini taşıyacaklardır. Çok normal. İkinci kartı seçen arkadaşlar, çok kilit, önemli bir mesaj. Tüm kalbimle söylüyorum. Seni çok seviyorum şeklinde bir mesaj alıyoruz. Gerçekten değer göreceksiniz artık. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın diyorum.